Fırsatımız olmamıştı. Komiserlerimiz sağ olsunlar. Birimin başına getirmekle
Aa, abimle Barca değil mi o? Açsana sesini. Hiç söylemiyorlar ya.
iki kahraman polisimiz dün 7'den 70'e bütün halkımızı mutlu etti. Kahraman polislerimize halkımız ve teşkilatımız adına takdir ve teşekkürlerimizi
Gömlek giymiş. Kesin şık bir yere gideceğiz.
Hangisi abin?
Şu turuncu olan.
Siz de birimimizi gezip görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Buyurun.
Abin de çok iyi ama öbürü yıkılıyor.
Değil mi?
Vallahi objektif yıkılıyor.
Aslanlarım benim be. Ben var ya, bunları hapisten kaçırdım. Bu devletin bana madalya vermesi lazım. Ha, ya ne saati konuştuk ne yeri. Bugün çok yoğun bir gün de.
Ya işler karıştı biraz burada.
Onu ayrıca konuşacağız kahraman komiser.
Ya sen de yani ha. Ha, işlerim bitmek üzere. 6:30 gibi zaten hava kararır. Sen barınağa geç, geliyorum.
Barınağı? Tamam barınak güzel. Olur yani barınak. Görüşürüz. Ablacığım bu iptal, bunu yok sayalım. Sen bana yünlü münlü kalın, polarlı, termal bir şeyler ver. Adam dış gece seviyor.
Aldırdım komiserim.
Gel gel. Aç lan bakayım.
Siyah daha iyi.
Öyle mi diyorsun? Ha? Bakayım. Tabii sen şimdi psikolojik biri olduğun için öyle renktir böcektir anlarsın.
Bence denesem bir onu, bir küçük gibi de görünüyor zaten.
Komiserim sizin omuzlar biraz geniş tabii. Kahraman omzu sonuçta.
Omuzlar geniş değil mi Meto?
Geniş komiserim.
Geriden. Hadi gel şunları deneyelim.
Ne güzel olmuş burası.
Senin de saçların. Otursana. Şeklimizi de yapalım. Oba. Allah. Ne haber?
İyi. Sen?
Gördüğün gibi. Hop.
O ne ya?
Dayımın spesiyeli. Herkese yok ha. Sana özel.
Pick-up da güzelmiş.
He. Hediye.
Kim aldıysa zevkliymiş.
He.
Hı.
Ben aldım ben.
Kendine hediye mi aldın?
Sana ya.
Bana mı?
Sana. Dükkanın için. Hoş geldin hediyesi.
Hoş buldum. Ne güzel mahalle burası ya. Siz her geleni böyle mi karşılıyorsunuz?
Biz?
Her şeyi düşünmüşsün.
Neden gözlerin, neden hep yaşlı? Vazgeç arkadaş, bırak bunları. Hayatta her şey bizler için. İlerlemek varken bu yaşlar niçin?
Bu ne güzel şeymiş ya.
Vallahi Marmara'dan Karadeniz'e kadar büyük küçük ne kadar tekne varsa senin için çalıştı. Sırf böcekler için. Bunun içinde yok yok ha.
Aferin. İyi hazırlanmışsın. Takdir ettim.
He. Sen hani ben böyle benim yanım boş falan demiştin ya. Böyle karşında kalmayayım senin.
Ya ben bilmiyordum ya. Ahsen. Ahsen.
Sevmek eskiden kalma bir türküdür dudağımda. Hayal etmenin sonu yok yalnızlık durağında.
Sensin biliyorum.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj.
Kendine gel. Sana çektirdikleri acıları unutma. Kimin yüzü? Kendi yüzünü unutma.
Öldü sanmıştım.
O olduğunu nereden biliyorsun?
Şarkı.
İkinizin şarkısı falan mıydı? Neden konuşmadı peki?
Bilmiyorum.
Ya neden yıllar sonra bugün şu anda? Ben gideyim. Bir şey söyleme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.